Herkese merhaba, bugün sizlere tüyler ürpertici bir hikaye anlatacağım. Oyuncak bebeklerin masum dünyasının ardında gizlenen karanlık bir sır perdesini aralamaya hazır mısınız? Karşınızda, lanetli oyuncak bebeklerin belki de en ünlüsü, Annabelle'in bile gölgesinde kalabileceği bir isim, Robert Bebek. Bu sadece bir oyuncak bebek hikayesi değil, aynı zamanda nesiller boyu süren gizemli olayların, açıklanamayan tesadüflerin ve fısıltılarla anlatılan bir lanetin öyküsü. Her şey, yirminci yüzyılın başlarında, Amerika'nın Florida eyaletindeki Key West'te başladı. Sanatçı bir ailenin çocuğu olan Robert Eugene Otto, ailesi tarafından Gene diye çağrılırdı. Gene'in ailesi oldukça varlıklıydı ve evlerinde hizmetçiler çalıştırıyorlardı. Rivayete göre, bu hizmetçilerden biri, ailenin kendisine kötü davrandığını düşündüğü için, Gene hediye olarak bir oyuncak bebek verdi. Ama bu sıradan bir hediye değildi. Bebek, yaklaşık bir metre boyunda, denizci kıyafeti giymiş, içi samanla dolu, düğme gözlü, ürkütücü bir figürdü. Hizmetçinin, intikam almak için bebeğe kara büyü yaptığı ve kötü bir ruhu içine hapsettiği söylenir. Gene, bu bebeğe kendi adı olan Robert'ı verdi ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Gene ve Robert ayrılmaz bir ikili haline geldiler. Gene nereye gitse, Robert de yanındaydı. Onu sofraya oturtur, onunla konuşur, hatta kendi yatağında ona bir yer ayırırdı. Ailesi başlarda bunu bir çocuğun hayal gücü olarak görse de, evde tuhaf olaylar yaşanmaya başlayınca endişelenmeye başladılar. Geceleri Gene'in odasından iki farklı sesin konuştuğu duyuluyordu. Biri Gene'in çocuksu sesi, diğeri ise çok daha derin ve uğursuz bir sesti. Evde eşyalar kendi kendine devriliyor, oyuncaklar parçalanmış halde bulunuyordu. Ailesi Gene'yi sorguladığında, o hep aynı cevabı veriyordu. Ben yapmadım, Robert yaptı. Komşular ve ziyaretçiler de bu tuhaflıklara şahit olmaya başladı. Otto ailesinin evinin önünden geçenler, onlar evde yokken bile Robert'ın pencerelerden pencerelere hareket ettiğini gördüklerini iddia ediyorlardı. Bebeğin yüz ifadesinin anlık olarak değiştiğini, bazen alaycı bir şekilde sırıttığını, bazen de öfkeyle baktığını söyleyenler vardı. Gene büyüdü, evlendi, sanatçı oldu ama Robert'tan asla vazgeçmedi. Hatta yetişkin bir adamken bile Robert'ı her yere yanında götürmeye devam etti. Bu durum, karısıyla arasında ciddi sorunlara yol açtı. Karısı, Robert'tan nefret ediyor ve onu evden atmak istiyordu. Gene ise buna şiddetle karşı çıkıyor, Robert'ın özel bir odaya ihtiyacı olduğunu söyleyerek onu tavan arasındaki bir odaya yerleştirdi. Penceresi sokağa bakan bu odada, Robert yeni gözlem noktasına kavuşmuştu. Mahalledeki çocuklar, Robert'ın camdan kendilerini izlediğini söyleyerek evin yakınından geçmeye korkar oldular. Gene Otto bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hayatını kaybettiğinde, Robert tavan arasında tek başına kaldı. Ev daha sonra başka bir aileye satıldı. Yeni ev sahiplerinin on yaşındaki kızı, tavan arasında bu eski bebeği buldu ve oynamaya başladı. Çok geçmeden, küçük kız da geceleri çığlık atarak uyanmaya başladı. Odasında Robert'ın hareket ettiğini, kendisine zarar vermeye çalıştığını söylüyordu.
Aile, kızlarının anlattıklarından o kadar korktu ki, otuz yıl boyunca bu hikayeyi anlattıktan sonra bile, Robert'ın gerçekten canlı olduğuna ve kendilerine kötülük istediğine yemin ediyorlardı. Sonunda dayanamayıp Robert'ı Key West'teki Fort East Martello Müzesi'ne bağışladılar. Böylece Robert'ın yeni evi müze oldu. Ancak Robert'ın hikayesi burada bitmedi, aksine daha da büyüdü. Müzede cam bir kutu içinde sergilenmeye başlayan Robert, ziyaretçilerin ilgi odağı haline geldi. Ama bu ilgi, beraberinde yeni lanetleri de getirdi. Robert'ı ziyaret etmenin bazı kuralları var. En önemli kural ise, fotoğrafını çekmeden veya video kaydı almadan önce ondan kibarca izin istemek. Evet, yanlış duymadınız. Bebeğe seslenip, "Merhaba Robert, fotoğrafını çekebilir miyim?" diye sormanız gerekiyor. Eğer bebeğin başı hafifçe yana eğilirse, bu izin verdiği anlamına geliyor. Ama eğer cevap vermezse, fotoğrafını çekmeye cüret etmemelisiniz. Peki bu kurala uymayanların başına ne geliyor dersiniz? Müzenin duvarları, bu kuralı hiçe sayan insanların Robert'a yazdığı özür mektuplarıyla dolu. Bu mektuplarda insanlar, Robert'ın fotoğrafını izinsiz çektikten sonra hayatlarının nasıl altüst olduğunu anlatıyorlar. Kimisi işini kaybetmiş, kimisi ciddi bir trafik kazası geçirmiş, kimisi ani bir hastalığa yakalanmış, kimisi de boşanmış. Mektuplar, yaşanan felaketlerin, talihsizliklerin ve trajedilerin birer kanıtı gibi duvarlarda asılı duruyor. İnsanlar, başlarına gelen tüm kötü olayların sebebinin Robert'a saygısızlık etmeleri olduğuna inanıyor ve ondan af diliyorlar. Bu mektuplar, Robert'ın lanetinin sadece bir şehir efsanesi olmadığını düşündüren en güçlü kanıtlardan biri. Müze çalışanları da Robert ile ilgili pek çok paranormal olay rapor ediyor. Gece bekçileri, Robert'ın cam kutusunun içinden tıkırtılar ve kıkırdamalar duyduklarını söylüyorlar. Kameraların aniden bozulduğu, elektronik cihazların arızalandığı ve bebeğin sergilendiği pozisyonun sabah geldiklerinde değişmiş olduğu sıkça karşılaşılan durumlar. Hatta bazı ziyaretçiler, Robert'ın gözlerini kırptığını veya kendilerine gülümsediğini gördüklerini iddia ediyorlar. Peki tüm bunların bilimsel bir açıklaması olabilir mi? Elbette şüphesiler var. Onlara göre bu olaylar sadece birer tesadüf, abartı ve kitle psikolojisinin bir ürünü. Robert'ın hikayesi o kadar ünlü oldu ki, insanlar artık ondan korkmak için programlanmış durumdalar. Yaşadıkları her olumsuz olayı bu lanetli bebeğe bağlıyorlar. Belki de gene Otto'nun odasından gelen ikinci ses, onun bir vantrilok yeteneğiydi. Belki de komşuların gördükleri sadece ışık ve gölge oyunlarıydı. Belki de müzedeki mektuplar, sadece batıl inançlara sahip insanların trajedilerine bir günah keçisi arama çabasıdır. Ama ya değilse? Ya o hizmetçinin yaptığı büyü gerçekten işe yaradıysa? Ya Robert'ın içinde gerçekten de kötü niyetli, oyuncu ama bir o kadar da tehlikeli bir ruh varsa? Yüzyıldan fazla bir süredir anlatılan yüzlerce tanıklık, nesiller boyu aktarılan korku hikayeleri ve duvardaki o özür mektupları. Tüm bunlar bir yanılsama olabilir mi?
Robert Bebek, bugün hala Fort Est Martello Müzesi'ndeki cam kutusunda oturuyor ve ziyaretçilerini bekliyor. Sessiz, düğme gözleriyle boşluğa bakıyor gibi görünse de, belki de her şeyi görüyor, her şeyi duyuyor ve kendisine saygısızlık edenleri listesine ekliyordur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Robert Bebek sadece samanla doldurulmuş eski bir oyuncak mı, yoksa içinde karanlık bir gücü barındıran lanetli bir varlık mı? Bir gün yolunuz Key West'e düşerse, onu ziyaret etmeye ve belki de fotoğrafını çekmek için izin istemeye cesaret edebilir misiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli ve tüyler ürpertici hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.